Bugün sizlerle on iki bin yıl öncesine ait, insanlık tarihini değiştiren bir yere, Göbekli Tepe'ye gidiyoruz. Arkeoloji dünyası Göbekli Tepe'nin sırlarını çözmek için onlarca yıldır uğraşıyor. Şimdi yapay zeka bu gizemli tapınağın sembollerini çözmeye başladı ve analiz edilen bu semboller bambaşka bir tablo ortaya koydu. Ve bu tablo belki de uygarlık tarihini yeniden yazmamıza neden olacak. Gelin ortaya çıkan bildiklerimizden tamamen farklı olan sonuçlara birlikte bakalım. Göbekli Tepe'nin hikayesi aslında sanıldığı kadar yakın zamanda başlamadı. İlk izler bin dokuz yüz altmışlı yıllarda İstanbul Üniversitesi ve Chicago Üniversitesi'nin yaptığı yüzey araştırmalarında fark edildi. O dönem araştırmacılar, Şanlıurfa yakınlarında yükselen bu tepeyi kayda geçtiler ama buranın ne kadar önemli olduğunu anlayamadılar. Onlara göre burası sadece eski bir höyüktü, yani geçmişten kalma sıradan bir yerleşim kalıntısıydı. Ama kader bu sessiz tepenin sırrını saklamaya devam etti. Ta ki bin dokuz yüz doksanların ortasına kadar. bin dokuz yüz doksan dört yılında Alman arkeolog Klaus Schmidt bölgede inceleme yaparken Göbekli Tepe'nin yüzeyinde büyük taş parçaları ve alışılmadık figürler fark etti. Schmidt'in sezgileri ona bunun sıradan bir höyük olmadığını söylüyordu. Ve kısa süre sonra başlayan kazılar arkeoloji dünyasının belki de en büyük keşiflerinden birini ortaya çıkardı. Yer altından çıkan devasa T biçimli taş sütunlar, üzerlerinde hayvan figürleri ve semboller, üstelik bunların yaşı on iki bin yıl öncesine dayanıyordu. Bu, bilinen tüm uygarlıklardan, yazıdan, çömlekten ve hatta tarım devriminden bile daha eskiydi. Schmidt ve ekibi kazdıkça insanlık tarihine dair bildiklerimiz sarsılmaya başladı. Çünkü avcı toplayıcı toplulukların böyle devasa yapılar inşa edemeyeceği düşünülüyordu. Ama Göbekli Tepe bu düşünceyi yerle bir etti. Ve işin en çarpıcı yanı Schmidt'in sözleriydi. O, Göbekli Tepe'yi insanlığın sıfır noktası olarak tanımladı. Yani burası uygarlığın başladığı yer olabilirdi. Peki bu sıfır noktasında bulunan semboller ne anlatıyordu? Taş sütunlara oyulmuş yılanlar, akbabalar, tilkiler, soyut işaretler, hepsi sanki bir hikayeyi dile getiriyordu. Ama bu hikayenin dilini çözecek anahtar binlerce yıl boyunca kayıptı. Arkeologlar bu figürlerin dini ritüelleri mi yoksa doğaya duyulan saygıyı mı anlattığını tartışırken devreye bambaşka bir güç girdi. Yapay zeka.
Geliştirilen özel yapay zeka algoritmaları, Göbekli Tepe'nin binlerce fotoğrafını, lazer taramalarını ve kazı verilerini titizlikle inceledi. Sütunların üzerindeki semboller, hayvan figürleri ve geometrik desenler binlerce yılın ardından dijital olarak okundu. Yapay zeka bu sembollerin rastgele çizilmediğini, belirli bir mantık ve düzen içinde olduğunu ortaya koydu. Peki bu semboller bize ne anlatıyordu? Analizler, sembollerin üç ana işlevi olabileceğini gösterdi. İlki, astronomik bir takvim işleviydi. Sütunlardaki figürler, gökyüzündeki yıldız grupları ve takım yıldızlarla çarpıcı bir şekilde örtüşüyordu. Örneğin Akbaba figürü belirli bir yıldız dizilimiyle eşleşiyor. Yılan motifleri ise kuyruklu yıldızların veya göksel olayların zamanlarını işaret ediyordu. Bu, Göbekli Tepe'nin sadece bir tapınak değil, aynı zamanda gökyüzünü takip etmek için tasarlanmış bir gözlemevi olabileceğini düşündürüyordu. İkincisi, matematiksel ve mantıksal düzenlerdi. Bazı sütunlarda tekrar eden desenler ve oranlar, günümüz bilgisayar mantığına veya sayı sistemlerine benziyordu. Yapay zeka, bu desenlerin belirli bir algoritmik mantık içerdiğini ve rastgele olmadığını saptadı. Yani Göbekli Tepe, belki de bilgi depolamak ve aktarmak için tasarlanmış bir taş, kütüphane niteliği taşıyor olabilirdi. Üçüncüsü, evrensel dil izleriydi. Sembollerin bazıları, dünyanın farklı bölgelerindeki antik yapılarda rastlanan işaretlerle şaşırtıcı benzerlikler gösteriyordu. Yapay zeka, bu benzerlikleri tarayarak ortak bir dil veya sembol sistemi olasılığını gündeme getirdi. Bu, Göbekli Tepe'nin yalnızca bölgesel bir tapınak değil, insanlığın ortak kültürel hafızasına ait bir mesaj taşıyor olabileceğini düşündürüyordu. Ama hala çözülmemiş sırlar vardı. Yapay zekanın keşifleri bilinenle sınırlı kalmıyordu. Bazı figürler bilinen hiçbir hayvana veya göksel şekle benzemiyor. Bazı işaretler ise tamamen soyut ve benzersizdi. Bu durum, sembollerin hala tam olarak çözülemediğini ve belki de çok eski bir bilgi sisteminin izlerini taşıdığını ortaya koyuyordu. Tüm bu gizemli işaretler bize Göbekli Tepe'nin sırlarını yalnızca kısmen gösteriyor. Bu bulgular, Göbekli Tepe'nin sıradan bir dini alan olmadığını, gökyüzü gözlemi, bilgi aktarımı ve belki de geleceğe mesaj bırakma amacı taşıyan bir merkez olabileceğini düşündürüyor. Yapay zeka, binlerce yıl sonra bile taşların içinde gizlenmiş bu bilgiyi çözmeye başlarken, insanlığın geçmişine dair algılarımızı kökten değiştirecek ipuçları sunuyor. O halde akla şu soru geliyor. Acaba bu yapılar sadece dini törenler için değil, geleceğe mesaj bırakmak için mi inşa edilmişti? Eğer öyleyse, bu mesajın binlerce yıl sonra yapay zeka sayesinde çözülmeye başlaması sizce de ürkütücü bir tesadüf değil mi?
Bazı bilim insanları, yapay zekanın ortaya çıkardığı bu sonuçların insanlık tarihini kökten değiştireceğini düşünüyor. Çünkü bu, avcı toplayıcıların sandığımızdan çok daha gelişmiş bilgi sistemlerine sahip olduğunu gösteriyor. Hatta daha ileri gidenler, Göbekli Tepe'nin uygarlığın başlangıcı değil, unutulmuş bir uygarlığın son mirası olabileceğini iddia ediyor. Bir düşünün, eğer bu semboller gerçekten bir dil ya da kodsa, on iki bin yıl önce yaşamış insanlar bizim tahmin ettiğimizden çok daha büyük bir bilgi birikimine sahipti. Ve belki de bu bilgi kasıtlı olarak toprağın altına gömülerek geleceğe bırakıldı. Ama tabii bu keşifler tartışmasız değil. Bazı araştırmacılar sembollere bu kadar karmaşık anlamlar yüklemenin aşırı yorum olduğunu savunuyor. Onlara göre bu işaretler yalnızca dini inançların ve doğaya duyulan saygının sembollerinden ibaret. Yine de şu bir gerçek. Göbekli Tepe'nin taşlarındaki işaretler basit süslemeler gibi görünmüyor. Tekrar eden desenler, gökyüzüyle bağlantılar ve matematiksel düzenler bunların sıradan olmadığını gösteriyor. Dahası yapay zeka hala tüm sembolleri çözemedi. Bazı işaretler ne bilinen bir hayvana ne de gökyüzündeki bir şekle benziyor. Sanki başka bir kaynaktan gelmiş gibi duruyor. Belki de insanlığın ilk kodları hala taşların içinde saklı. Ve düşünün, eğer bir gün bu semboller tamamen çözülebilirse, belki de geçmişten gelen bir mesajla karşılaşacağız. Belki kim olduğumuzu, nereden geldiğimizi ya da gelecekte neyle yüzleşeceğimizi anlatan bir mesaj. Göbekli Tepe'nin sessiz taşları on iki bin yıldır bu sırrı koruyor. Şimdi ise yapay zeka bu sırrın kapısını aralamaya başlıyor. Ve belki de çok yakında insanlık tarihini baştan sona yeniden yazmamız gerekecek.